Kamera iyi değil mi lan? Şöyle oyun oynuyorum mesela. Aa! Mesela korktum. Tamam. Aa! Bir dene. Benim de Hot Wheels düşmüş.
Deniyorum.
Ben de onu takayım.
Kamera ters lan. Neyse.
Sakız falan çıkar. Bir şey yiyip içmiyoruz. Ben bir son kez bir erik atayım ağzıma.
Amına kodum hani bir şey yemiyorduk.
Hmm.
Lan benim suratım niye böyle?
<laughs> Senin niye küçücük suratın lan?
Ne bileyim niye böyle surat? Hayır oyunda daha farklı lan. O surat hareket ediyor normalde de.
Harbi mi?
Ha. Emot basınca gülümsüyor falan.
O ne ama?
Göz ya. Ne oldu lan?
<laughs> İlk defa facecam.
Bakayım.
Arkadaşlar, facecam videolar nasıl? Yorumlarda belirtin.
Kardeşim, ba- baban ölmüş ya. Çok üzüldüm ya. Başın sağ olsun. Nasıl öldü? Bana yorumlara yazar mısın?
<laughs>
Arkadaşlar videonun sonuna kadar izleyin. Olayları çözümlerine yardımcı olun. Arkadaşlar olay... Arkadaşlar
Amına koyayım şu lafı söyle.
Videoyu başından sona kadar izleyin. Olayları çözmemize yardımcı olun.
gözümden kaçan bir şey olmuştur. Olabilir. Siz çözebilirsiniz.
Arkadaşlar Eren. Oğlum sen niye şey gözüküyorsun böyle? Boynun yok. Kafanı
Senin de yok. Biz videoya girmedik anasını satayım. Gel.
girdik ya oğlum.
Hayır evet kayıttayız biz.
Tamam.
Evet. Kayıttayız. Evet devam edebiliriz.
Evet devam edebiliriz.
Roblox korku oynuyoruz arkadaşlar. Doors diye bir oyuna girdik.
Roblox.
Önceki seriyi çok beğenmişsiniz.
Aynen öyle. Biz de bir buçuk yıl sonra çekelim dedik.
Aynen öyle. Şu an çıkmayacak bir şey değil mi? Ben rahat rahat oynuyorum.
O ses ne lan?
Normal değil ha.
Vallahi. Aa bak anahtar. Çek bakayım kolu. Aynen öyle.
Bok yedik. Ben oyun sesini bir tane daha açıyorum.
Yüz oda var ha.
Hatta bir tane daha açayım.
Gel. Bak pıst diye bir ses duyarsan sağına soluna bak.
Pıst mı?
Ne?
Nasıl bir ses?
Pıst diye. Aa, aynı odadan bir tane daha lan.
Jumpscare yok, eminsin değil mi? Bura ne lan?
Yok yok. Bura oda işte oğlum, anahtar aramak için.
Eminsin jumpscare yok.
Yok yok.
Ananın ama.
Ne oldu oğlum, bir şey yok ki.
Kafadan şey yaptım.
Yok yok, gerici oyun, jumpscare yok.
Bak sana güveniyorum. Oy bu ne? Gök gürültüsü bir şey değil.
Anahtarla bu kapıyı aç. Ha.
Ananı derken korkmadım. Beklemiyordum sadece.
Beklenmedik şeyler.
Aynen öyle. O kapı. Aa!
<laughs>
Orospunun çocuğu. Lan! Jumpscare yok anasını sattımın.
Bir şey diyeyim, söyleyecektim de bakayım ne yapacak dedim ama. <chuckles>
Of! Hani jumpscare yoktu?
Ben gel. Biraz yaklaşınca hırlıyor normalde kapılar. Canavar varsa içinde. Ha bak, ışık yandı söndü ya. Bak dolabın önünde dur.
Aha.
Bak birazdan bir ses duyacaksın. Çığıra çığıra geçecek. Bak geliyor ya, gir dolaba.
Girdim. O ne la?
Bunun adını unuttum da.
Çıkıyorum.
Çık çık. O önünden geçtiği an çıkabilirsin.
Aha!
Ne oldu?
Ses geldi. Aa!
Yo. <chuckles>
Bu ne lan? Sesim gitti.
Ha pıs pıs dedi ya, onu diyordum sana.
E nerede saklanacağım ben?
Sağına saklanmayacaksın. Sağına soluna bakacaksın. Onunla göz göze geleceksin. Canını götürmeyecek.
Lan benim canım bitti.
Az önce <chuckles> diyorum ya işte.
Oğlum kulaklık çıktı <laughs> amına koyayım. Lan buradan nasıl geçtin ha? Al oğlum.
Öyle koşma her kapıya amına koyayım.
Şu kapı ne? Jumpscare mı?
Yo. Lan para çıktı, bir şey çıkmadı. Ölürsen ölüyorsun zaten.
Aha.
Bak yine ışıklar söndü. Bir şey oldu.
Girdim.
Hemen girme, hemen girme, çık.
Niye?
Çık bekle. Şimdi gir. Hemen girince hasar veriyor dolap. Lan çıkamıyorum. Ha.
Pıs diye ses geldi ya mesela.
Hı hı.
Dova, dolaba girsem ne olur?
Dolaba girersen de hasar yersin.
Vay aman.
Ben niye alamadım lan anahtarı? Oğlum çekmeceleri niye geri kapatıyorsun? Evinde misin? <laughs>
E, atladığım bir şey var mı diye. Kapılara önden girmem ben.
Bakayım. Bak gel. Gürlüyor kapı. Hırlıyor.
Ha bunu açınca bok yiyor.
Aynen öyle.
Oh. Ananı ne oldu? Ay yatağa girmiş anasını satayım.
Lan ne yapıyorsun amına koyayım?
Altıma sıçtım ya.
<laughs>
<laughs> Satayım.
Lan ben de girdim yanlışlıkla.
Şeyin yanına şey mi yapılır anasını satayım?
Efendim?
Ne oluyor? Işık düştü. Işık düştü. Ne oluyor?
Bir şey olmuyor lan. Işık nereden düştü amına? Vay bu kapı bozuk.
Ne oluyor? Bu ses ne? Müzik var.
Bir şey olmuyor oğlum, sakin ol.
Aa pıs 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 pıs.
Etrafına bak, aşağı falan bak.
Ya.
E ne yapacağız?
Öldüm ananı.
Revive'ın yok değil mi? Reset çekiyorum ben. Aa reset çekemiyorum. Dur öleyim. Dur kaç ki bu?
Ay ananı avradım. Sokacağım ya. Ben bu kadar korkunç beklemiyordum amına koyayım.
Evet.
Bir de jumpscare yok diyorsun. Bok yok. Duyunca duvar arkasını duvara yaslasam bile her yere bakıyorum.
Aynen öyle.
Ben duvar
Duvara yaslanmana gerek yok ki. Duvara yaslanınca arkandaysa çünkü duvarın içine girer örümcek.
ben şey düşündüm.
Bug'a girer.
Duvarın için duvara arkamı verirsem gelmez diye düşündüm. Ar- duvara arkamı verdim.
Yok işte. Her yerine bakacağım böyle etrafına. Ha pil var bak.
Alıyorum.
Fenerin var senin.
Ah.
Tamam. Koş.
Allah'ın senden korktum.
Benden nasıl korkuyorsun?
Bu kadar ötlek değilim ha.
Tamam.
Bu kapı niye kırık?
Kırılmıştır.
Açabiliyor mu?
Dene.
Yok ya.
Dene dene.
Deniyorum.
Dene.
Bir şey çıkacak, bir şey çıkacak, bir şey çıkacak. Açılmıyormuş.
Ananı.
Ay sikeyim ona bakma.
Aa ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Ona bakma, o şeye bakma.
Oğlum canım bitti benim.
Bakma o şeye. Dur lan, hangisine gireceğiz? La açmışsın bile.
Aha.
Aha. Ben yatağın altına gireceğim. Ha.
Aha.
Dur dur bir şey olmuyor.
Karanlık sesi mi lan bu?
Ha.
Ah, bu ne amına?
Karanlığın sesi var oğlum.
Aha.
Aha.
Girdim.
Gel. Anahtar.
İçtiğim medikal bir boka yaramadı.
Burada mı? Oğlum o hızlandırıyor lan, içmeyeydin keşke.
Medikal dediğim de şey ya, bandana var ya, yara bandı o.
Ha. Üstüm dolu medikal.
Aynen öyle. D H'dan gelmiş. Aha. Ah.
Eren koş, koşacağız.
Göz var. Nasıl koşacağız?
Koşacağız.
Nasıl koşacağız?
Bildiğin dümdüz koşacaksın.
Niye?
Görürsün <laughs> birazdan niye.
Jumpscare var mı?
Yok. Ama koşacağız. Nasıl iyi koşulur mu burada?
Koşulur. Ne geliyor?
Garip bir şey geliyor işte.
Aa! Bu ne? Ay anasını.
<laughs> Ne oluyor?
İçine çekti sandım ya.
<laughs>
Ay! Nasıl koşuyor?
Koş. W'ye basın. Eğil o parlayan yerlerden. Bir de bak ayrımlar var. Kapıları bulmamız lazım.
Sola girdim.
Düz, düz gideceğiz.
Buldum. Wow! Bu çok zevkliymiş.
Ya.
Müzik çok güzel ama. Nerede? Ben seni görmüyorum ama. O ellere bak.
Birbirimizi görmüyoruz.
Oy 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 ateş.
Ellere değme. Ateşe de değme.
Wow.
Bak bak bunun gelişini izleyebiliyorsun.
Açabiliyor mu kapıyı?
Yok be.
Bu bayağı iyiymiş ha. Hiç gerilmedim. Hoşuma gitti bu.
Ya.
Hapşuracağım.
Hapşur.
Ananı.
Dur oğlum, karanlık ses. <laughs> Ne oluyor? Gel bak.
Bu ses ne?
Ne yapacağız burada? Kaçacağız mı?
Ha, kaçmayacaksın. Bak burada ne var biliyor musun?
Ha?
Burada kitapları toplayacaksın. Kitaplar pırıl pırıl ses çıkarıyor.
Nasıl saklanacağız bundan?
Ama C T R L ile gezeceksin. Gözleri yok, duymuyor.
Do-
Baktın üstüne doğru mu koşuyor? Dolaba gir.
Dolaba gireyim. Nasıl dolaba gireyim?
Bildiğin üstüne doğru koşuyorsa dolaba gireceksin.
Dolaba girilmiyor ki.
Giriliyor.
Ha, kıyafet dolabı.
Aha.
Aa! Uuu! Beni kovaladı biraz önce ben.
Kovalamaz o, kovalamaz o.
Yanlışlıkla kalktım ayağa. Kalktım ayağa. Aldım, alıyorum.
Bak duyuyorsun. Sesini duyuyorsun.
Ha, alıyorum.
Al.
Kovalayacak değil mi beni?
Yok lan, kimseyi kovalamıyor. Gel bak.
sıfır iki yazıyor.
Beni takip et. Sıfır değil o, yuvarlak. Gel C T R L ile gel, hiçbir şey olmaz. Duymuyor bizi. Gözleri yok, kör. Aşık Veysel. Bak şu şeyi al. Kağıdı al.
Aldım.
Tamam bak. Bak kağıda o şekilleri bulacağız. Dur buraya doğru gel. As gelme gelme.
Merhabalar.
Ben şuralara bir daha bakayım.
Merhabalar.
Ne şekli arıyorduk amına.
Kitap kitap. Abi kitap daha buldum.
Bu bana mı koşuyor?
Bilmem. Bu arada çok yaklaşırsan da öldürüyor. Gel gel, ben merdivene çıktım üst kata. Neredesin oğlum sen?
Kalp atışlarını şey yapıyorum, dur.
Dolaba mı girdin?
He. Sik. Aynı dolaba iki kişi girebiliyoruz mu?
Yok.
Ay amma.
Nasıl bir fantezi amına.
Mount Everest ain't got shit on me.
Bak ben sana ben burada bir şey yapmıyor.
Geliyor.
Ses çıkarma yeter. Ben sana şifreyi söyleyeceğim, sen yazacaksın.
Tamam.
iki.
Evet.
Şu beat çok güzel ya.
Harbi ha.
Aa.
Vallahi mis gibi beat.
Hola. Ne bu?
Bunlar N P C.
Küçük şeytan. Buna basılı tutsam ne olur?
Bilmem, basılı tut.
Bir şey çıkacak, bir şey çıkacak, bir şey çıkacak, bir şey çıkacak. Bir şey çıkacak. Nothing happens. Tamam. Bu ne? Bu şey mi satıyor?
Ha, bir şeyler alabiliyorsun bak.
Aha.
Aha, dolap bul.
Lan bir tane dolap var.
Gel.
Ha.
Gel gel, bir tane daha var. Geliyor.
Huu. Ne oluyor?
Görmüyorum lan.
Ne oluyor? Ha.
Pençe bak, pençe izle.
Ne o?
Pençe.
Yani bir şey ifade etmiyor değil mi?
Yok.
İnşallah.
Örümcek gelmedi ya.
Harbi pis pis yok.
Ha.
Gelmesin de.
Gelsin gelsin. Anahtarı buldum. Neredesin lan?
Bu ses ne?
Az siktir. Pıst dedi. Lan ben de kapıyı arıyorum, buradaymış.
Oğlum bu gürültü sesi ne?
Hangi gürültü sesi? Ha, hava boşluk sesi oğlum o. Ananı s- Hadi gidelim. Kilitli mi bura? Değil.
Hay ananı karanlığının. Aşağı oda var. Aa! Ay! Ay.
Ne oldu lan?
Şeyi yakalayabildim.
Ha. Ha, yine pıst ya.
<laughs> Fener bitiyor. Aha. Bir şey koşuyor.
Benim de mumum bitti. Neyi koşuyor lan? Ah, çakmak da bitti.
Aa pıs! Pıs! Tam yakaladım.
<laughs> Gel lan, burada ışık yanıyor. Lan buradaymış. Biz ne kör adamlarız ya. Aa! Oğlum pıst demiyor bunlar.
Diyor.
Ben duymadım.
Ben de duymadım. Işığın...
Ben şu oyun sesini biraz daha aç. Bak yine pıst dedi. Nerede? Ha.
Ah aydınlık sonunda ya.
Allah'ım sonunda. O ses ne lan, masa mı çekiyorlar? Tadilat var. Geliyor.
Girdim.
Bakıştım canavarla. Ya yine görmüyorum ben hiçbir şey.
Al.
İnşallah yanlış kapıya girmiyorumdur. Ha.
Hadi bakalım. Çok güzel ya bu.
Bir şey diyeyim mi? Hep dik çıkmıyor. Sağına soluna bak bir koşarken. Çünkü bazen sağda kapılar diyorum, bazen sağda solda çıkıyor.
Dik çıkmıyor derken. Aa evet gördüm.
Bak solda bu sefer.
Şimdi çıktı. Keşke hep böyle kovalasa.
Aa, böyle basit olur oğlum. Sen ilerleri bir gör.
Ay! Senden korktum anasını satayım ya. Hah. Lan dolap yok.
Bir tane var burada, sen ona gir.
Girdim. Oy son anda.
Ne oluyor? Neredeyim ben? Ha. Gel direkt geçek ya.
Aynen karanlık, boşuna uğraşmayak.
Vallahi. Hiç uğraşasım gelmiyor. Aa, puzzle. Ez.
Dikdörtgen orası.
seksen beşteydik değil mi lan?
Aa!
Aa dur, dolap bul, dolap bul. Dolap bul.
Buldum, gireyim mi?
Dur girme hemen. Gir.
Aa!
Gir dedim.
Amına geldiği zaman gir dedin.
Oğlum gir dedim lan.
Hayır.
Sürekli geri dönüyor bu zaten. Bitti mi lan?
Öldüm direkt. Ya da revive atayım otuz Robux'a.
At atacaksın. Bitmeden süren.
Attım.
At gel. Neredesin? Lan.
seksen dokuz ha. Ha bir bokluk yok.
Bura, bura çok sıkıntı.
Nasıl, ne var?
Sürekli o siyah şeylerden geliyor. Yerlerde de tuzaklar var, basma. Gel.
Benim fenerim menerim hiçbir şeyim yok.
Girme. Ben söyleyeceğim sana. Gel gir. Çık. Çık koş hemen koş. Dolaplara yakın dur yine. Gel bir kapı daha geçelim.
Aa pıs!
Ha pis ya.
Pıs!
Ha fake bu, fake fake fake.
Aa! Nah fake benimki geldi. Neredesin? Ha?
Nasıl lan? Seninki nasıl geldi?
Götümde bekliyordu.
Bana bana şey yaptı, fake'miş.
Aa! Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Ay altıma sıçtım ya.
Burada gelir ama ben diyeyim.
Aha.
Geliyor. Öldüm.
Ben de öldüm.
Benim bir tane revive'ım var. Sağır oğlum lan. Ulan be. Video kaç dakika oldu?
Ne bileyim.
Bitirek mi bugün bu oyunu?
elli iki. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine beğenmeyi unutmayın.
Bitir hadi. Ee?
Hadi görüşürüz.
Bay bay.